Düşman bundan sonra bizim karşımıza Hans olarak, Albert olarak, John olarak gelmeyecek. Bunu iyi bilelim. Düşman bundan sonra bizim karşımıza adı bizim gibi olan, görüntüsü bizim gibi olan, dili bizim gibi olan nifak çeteleriyle gelecek. İsterdim ki şu anda size güzel güzel haberler vereyim. Diyeyim ki çok yakın bir zamanda çok güzel şeyler sizi bekliyor. Ama diyemiyorum. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Görünen biraz daha iş başka bir boyutta. Bugün İslam ümmetinin imtihanı son üç dört asırdan daha zor bir halde. Ve görünen o ki kısa vadede bu iş daha farklı bir noktaya gelecek. Görünen o ki gelen günler en azından kısa vadede bizim için zemheridir, bahar değil. Ben böyle söyleyeyim, sizi korkutmak için değil. Sizi kışa hazırlamak için, hazırlığınızı, sorumluluğunuzu anlamak için bunu söyleyeyim. Gelecek kısa vadede ümmetin imtihanları daha ağır, daha zor. Şu anda dünya istikbarı öyle bir İslam'la harp ediyor ki düne kadar ılımlı ılımsız diye ayırdıkları İslam'ı ayırmayacak düzeyde İslam'a ait bütün değerleri yeryüzünden silecek kadar derin bir nefretle İslam'a karşı bileniyorlar. Bunun ne kadar şiddetli olduğunu biraz Batı dünyasının son ortaya çıkan Katar krizinin, bugün Suudi Arabistan üzerinden yapılan ve aslında daha büyük hedefleri üzerinde taşıyan şeyleri duyduğunuz zaman ve artık dünyanın gözünün içine baka baka İsrail'in yaptıklarını gördüğünüz zaman bu kardeşinizin ne demek istediğini anlarsınız. Öyleyse benim aziz kardeşlerim, biz hepimiz şuna inanmışız, iman etmişiz. Her hesabın üzerinde bir hesap var. Kim o hesapları yapar da Allah'ın hesabının karşısında durur? Biz buna iman etmişiz. Bütün hesapları bozacak bir hesap yapıcı olduğuna iman etmişiz. Kadere iman etmişiz. Biz bunları bilerek konuşuyoruz. Ama Allah yasalara göre iş yapar. Sünnetullah dediğimiz şey Allah'ın yasalarıdır. Allah'ın yasalarından bir yasar. Yasa, eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Şu anda o yardımı biz hak edilecek düzeyde yapmıyoruz. Şu anda eğer zalimler halen gülüyor, mazlumlar halen ağlıyorsa bu mazlumun istenilen kıvamda olmadığı içindir.